Galatasaray'ın bu hafta yine önemli mücadelesi var. Çaykur Rizespor'u Rams Park'ta ağırlayacak yarın. Tabii bugün artık transfer döneminin de bitmesiyle birlikte hareketlilik beklediğimiz takımların da başında geliyor Galatasaray.
Yani çünkü artık taraftarların 3 gündür Roma'dan gelecek haberi beklediği bir ortam ortaya çıktı. Buna vesile olunan bir ortam var. Çünkü uçaklar havalanıyor, uçaklar iniyor, açıklamalar yapılıyor. Bir şekilde kamuoyunda paylaşılan bilgiler var. Şimdi en net şunu söyleyebilirim sevgili Demet. Galatasaray markasının bir oyuncu için eğer uçak kaldırdığı bir ortam varsa ve iki yöneticiyle birlikte bir ülkeye gidilip oyuncuyla pazarlık masasına oturuluyorsa o masadan eli boş ayrılamaz Galatasaray. Galatasaray'ın ağırlığı bir oyuncunun ayağına gidecek seviyede asla olmamıştır bugüne kadar.
Hı hı. Ya bir de
Ancak uçağı almak konusunda olabilir Demet.
evet.
Yani sen anlaşmanı yapmışsındır, gidersin iki yöneticinle, son imzalar atarsın, görüşmeni bitirirsin, alırsın gelirsin. Ama bugün gelinen noktada gördüğümüz kadarıyla böylesine büyük bir markanın tırnak içerisinde sanki birilerinin ayağına gidiyormuşçasına bir ortam doğruldu.
Evet.
Ve taraftarlar artık bu duruma tepki göstermeye başladılar. Kozlar Zalewski transferinde sonuna kadar Roma'ya geçmiş durumda. Ve oyuncuya geçmiş durumunda.
Aynen öyle.
Ve siz bugün masada evet oyuncunun aldığı paranın 6-7 katını öneriyorsunuz.
Bunu da kullanıyorlar haliyle.
Bonuslar öneriyorsunuz. Çift tane rakamlarda bonservisler öneriyorsunuz. Ve hala kabul görmeyen şartlar üstünden bugün yine teklifler arttırılıyor. Şimdi şunu insan sorguluyor Demet. Zalewski transferinde şu anda Roma'da bulunan Galatasaraylı idareciler Zalewski'yi alamazlarsa takımın zorda kalacağını mı çok düşünüyorlar? Yoksa kendilerinin daha çok zorda kalacağını mı düşünüyorlar? Sanki biraz iş ikinci tarafa kaydı. Yani artık takım menfaatlerinden ve takım çıkarlarından ziyade oraya giden yöneticilerin 3 günün sonunda bu transferi tamamlayamadıkları durumda yaşayacakları sorunlardan dolayı bu transferde daha bonkör davrandıklarını düşünüyorum. Ve Zalewski için bugün önerilen rakamlar, kusura bakmasınlar, ederini çok üstünde.
Evet.
Yani Zalewski önemli bir oyuncu olabilir, çok büyük bir potansiyel olabilir. Ama bugün Galatasaray Zalewski için masada çift tane rakamlarda bonservisler, oyuncunun kazandığı paranın 6 katı, 2,5-3 milyon euroluk rakamlar, işte kontrat süreleri, bunları konuşuyorsa bunun en büyük sebebi bu transferin bu saate kadar bekletilmesidir.
Bekletilmesi.
Plansızlıktır. Demet, yani şunu söylemem lazım. Burada absürt olan ne biliyor musun?
Galatasaray camiası Icardi'li Osimhen'le bir hücum hattının arkasına Eylül ayının bu tarihinde, yani ortasına kadar gelinen bir ortamda hala da bir orta saha oyuncusu arıyor olması.
Son gün, son saatlerde.
Son gün, son saatlerde. Şimdi burada bir plansızlık var. Bu plansızlığı şöyle izah edeyim. Böyle geriden geleyim. Şimdi Galatasaray Kerem var diye Zaha'nın gitmesine ılımlı baktı. Zaha gitti. Sonra Kerem var diye Oğuz Aydın'ın, daha doğrusu süreci şöyle değerlendirelim. Kerem Zaha var diye Oğuz Aydın'ı veto edildi.
Oğuz Aydın olmadı. Aynen.
Zaha gitti, Kerem gitti. Bir anda Oğuz Aydın zaten gitti. Şimdi o zaman neden Oğuz'u vetoladın? Bir. Gel geriye.
Bu iki oyuncunun gideceği planda yoktu demek ki.
Zalewski'yi madem anlaşmadın niye Kerem'i gönderdin? İki. Ve bugün gelinen noktada orijinal bir sol bekin yok kadronda. Neredeyse orijinal bir sol açığın yok. Ve lig başladı. Yarın Rize maçına çıkacaksın.
Evet.
Ve bu senaryoda Galatasaray'da bu gidişatı sağlıklı bulmak çok da mümkün değil. Büyük bir plansızlık içerisindeler. Transfer döneminin başında çok kez dile getirdiğimiz Erden Timur gündemi bugün tekrar gündemde.
Evet.
Nedir bu? Eğer bu süreç transfer sezonu bittiğinde tartışılır bir noktaya gelirse ve transferlerden bir bölümü tatmin edici noktalarda olmazsa bu Erden Timur ayrılığına bağlanır dedik. Öyle de oldu.
Ki bağlanıyor.
Ve bugün seçim gündemi konuşuluyor Galatasaray'da. Dün Savaş Çorlu açıkladı.
Hı hı. Ki daha henüz bu transfer döneminin tam olarak sonucu görülmedi.
Seçim gündemi konuşuluyor. Aynen. Bak şimdi Osimhen'i getiriyorsun, inanılmaz bir atmosfer yaratıyorsun.
Aynen.
3 gün sonra gelinen noktaya bak. Şimdi 3 gün sonra gelinen noktaya var. Bu noktaya gelinmesinin sebebi ne biliyor musun? Bak Kerem Aktürkoğlu hiç ayrılmasaydı Galatasaray'da bugün sol bek gündemi belki de bu Zalewski gündemleri olmayacaktı.
Muhtemelen.
Olmayacaktı. Ve kimse eleştirmeyecekti. Hatta diyeceklerdi ki Kerem var bir tarafta, diğer tarafta Barış Alper var, Hakim Ziyech var, işte Mertens var. Müthiş bir orta saha oluşturduk. İleride de Osimhen var, işte Icardi var. Böyle bir planlamada biz bir şekilde yürürüz düşüncesi olacaktı. Siz şimdi 12 civarında bir rakama Kerem'i satıyorsunuz. Aynı paralara Zalewski'yi getirmeye çalışıyorsunuz.
Evet.
Üstüne bir de Kerem'in aldığı paradan çok daha üstü bir rakamı Zalewski'ye teklif ediyorsunuz. O zaman Kerem'i niye gönderdiniz?
Tam da bu noktada bir izleyenimizin sorusu var. Bu arada eğer sorunuz olursa Sabah Spor etiketiyle X hesabında bize sorabilirsiniz ya da benim sosyal medya hesabımdan da yazabilirsiniz. İbrahim Bey, Zalewski bu kadar vazgeçilmez bir oyuncu muydu? Neden bu kadar bekliyoruz diye soruyor.
Değil. Vazgeçilmez bir oyuncu değildi Zalewski. Zalewski vazgeçilir bir oyuncudur. Vazgeçilmez noktaya getirilmiş bir oyuncudur ama.
Anlatabiliyor muyum? Yani bundan bir hafta önce Zalewski vazgeçilir bir oyuncuydu. Ama ne zaman ki Galatasaray uçakları havalandırdı, orada bekledi.
Orada bekledi, bekledi.
Çünkü siz eğer Galatasaray markasını İtalya'ya taşırsanız ve masaya oturursanız o zaman o işi bir şekilde Galatasaray'ın şartlarına büyük oranda lehine çevirerek bunu çözmeniz gerekir. Şunu söyleyeyim. Büyük markalarda, futbolda özellikle, spor kulüplerinde sevgili Demet, büyük markaların itibarları sadece futbol sahalarında korunmaz. Aynı zamanda masada da itibarınızı korumanız gerekiyor. Ve bugün dış medyada çıkan kimi haberlerde Galatasaray'ın bu konudaki ısrarcı tavırlarının artık biraz rahatsız edici noktaya geldiğiyle ilgili de eleştiriler var. Bir. Tabii başka iddiada Roma'nın Zalewski'yi kadro dışı bırakacağı yönünde de haberler düşmeye başladı. Yani burada nereden baksanız elinizde kalıyor ve bugün sana şunu söyleyeyim. Roma kadro dışı bırakmak konusunda oyuncu diyelim ki üstü kapalı tesis ediyor. Galatasaray'da 2,5 milyon euro gibi bir rakam bonuslar oyuncu bir şekilde kabul etmiyor. Ama finalinde de ya ben kadro dışı kalacağım ama tamam o zaman gidiyorum Galatasaray'a dedi. Kimin hayrına bu durum? Küskün bir futbolcu, zorla getirilmiş bir oyuncu, 5-6 katı parayla alınmış bir futbolcu, kazanan Roma ve menajer büyük ihtimal öyle olacak.
Evet. Bir haber vardı Fotomaç gazetesinde. Şöyle İbrahim Hatipoğlu, Cenk Ergün ve Abdullah Kavukçu'nun fotoğrafıyla birlikte Zalewski'nin talepleri sıralanmış. 3.2 milyon euro maaş, en az 4 yıl sözleşme, 500 bin euro imza parası, başarı bonusu, 15 milyon euro serbest kalma maddesi ve bir de menajerlik ücreti.
Çılgınlık.
Tabii bu madde başta bu kadar maddeler halinde değildi.
Çılgınlık yani.
Artık son güne gelinince
Adamın kazandığı para biliyorsun 506, hatta bakayım bu kez de 350 bin euro yaklaşık kazandığı para. Yani neredeyse 8-9 katını veriyorsunuz. Vergiler dahil değil. Yani bu adam gelecek, sen bir de bunun üstüne vergi ödeyeceksin. Vergisini cebinden vermeyecek adam.
evet, bir de o var.
Şimdi bu süreç bu noktaya nasıl geliyor Demet? Sence Zalewski transferi bir ay önce girişilseydi Zalewski transferine kaça biterdi?
Plansızlıkla geldi.
Bu saatten sonra şunu söyleyeyim.
Çok daha uyguna.
Ben Zalewski transferinin bitmesinin Galatasaray'ın hayrına olduğunu düşünmüyorum. Zalewski transferinin bitmesi orada bulunan yöneticilerin bir nebze kısa vadeli faydasını olabilir. Ama orta ve uzun vadede Zalewski transferi ikinci bir Sergio vakası olur. Ağır kontrat, satamadığım bir oyuncu gibi gibi bir durum ortaya çıkabilir.
Evet. Sonra feshedersen maddi olarak sen zarar görürsün.
O yüzden artık panikle yapılan bir transfer haline gelmiştir Zalewski transferi ve bu transferin bu noktaya taşınması, son 12 saate kadar bekletilmesinin altında yatan nedenlerin faturasını Galatasaray kesmesi gerekiyor.
Kesmesi gerekiyor. Okan Hoca 2 gün önce açıklama yapıyor. Transfer bekliyorum diyor. Geldi mi?
Evet.
Gelmedi. Dursun Özbek açıklama yapıyor. Transferi asla son güne bırakmayacağız diye. Kaldı mı?
Ya açıklamalar zaten baştan beri yerini bulmadı.
Kaldı mı? Evet, kaldı. Şimdi Dursun Özbek diyor ki transferleri...
Kampa yetişecek dedi transferler.
Bak şimdi Dursun Özbek diyor ki transferleri son güne bırakmayacağız dedi. Bak hala son 12 saat transfer bekliyor Galatasaray. Okan Hoca 2 gün önce transfer bekliyorum bugün diyor. Transfer gelmiyor. Dursun Özbek senin de söylediğin gibi kampa yetecek transferler diyor. Kampa hiç gelmiyor.
Gelmedi.
Ondan sonra İbrahim Hatipoğlu açıklama yapıyor. Fenerbahçe'ye gitmek üzere olan oyuncu için kadromuzda görmek isteriz diye adam Fenerbahçe'ye gidiyor. Gibi gibi. Yani nereden baksan elinde kalan bir politika ve buna sebebiyet verenler de zaten bugün seçim konusunda da baskı görmeye başladılar.